Güzeller biçim biçim, dudakları bir içim. Bu dünyada gözüm yok, yaşaram senin için.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefa geldiniz.
Şimdiden merhaba. Çalıyurt köyündeyiz ve komşularımız bizi karşıladı. Efendim merhaba.
Merhaba. Çalıyurt köyünde Ali Doğanoğlu.
Evet Ali Bey.
Evet.
Çalıyurt'un şöyle tarihçesini hemen bize kısaca hemen anlatır mısınız?
Çalıyurt'un tarihçesini biz şöyle duyduk. Daha önce Çalıyurt köyü gelmiş, Kayseri'nin tepesinde bir dağ vardır. Oraya konmuş. Oranın ismi şimdi Çallı Karakolu'dur. Orada duramamışlar. Orta Asya'dan gelme Türkleriz biz. Ondan sonra gelmiş buraya yerleşmişler işte. Tarihini hatırlamıyoruz. 200, 300, 350, 400 sene vardır yani buraya gelen.
Tahminen böyle diyorsunuz.
Böyle biliyoruz.
Peki teşekkür ederim.